Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Türkiye ve Azerbaycan arasındaki son maçları incelediğimizde, Türkiye'nin genellikle daha üstün bir performansa sahip olduğunu görmekteyiz. Azerbaycan ise kendi sahasında oynadığı maçlarda biraz daha dirençli bir oyun sergiliyor. Yine de geçmiş maçlardan hareketle Türkiye'nin rakibine karşı genellikle bir üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin atak futbolu, gol bulma potansiyelini arttırırken, Azerbaycan'ın defans hattındaki bazı zayıflıklarını da göz önünde bulundurmalıyız. Ayrıca, Azerbaycan'ın düşük gol oranına sahip olduğu, Türkiye ise maç başına ortalama iki gol atma başarısını gösterdiği de dikkate alınmalıdır. Tahmin M S iki V I M, iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.